Bildiğiniz gibi Erciyes özellikle yaz döneminde dünyanın birçok ülkesinden, özellikle eski Sovyetler Birliği ülkeleri, Rusya, Ukrayna, Polonya gibi, Çekya gibi ülkelerle çok yoğun görüşmeler yaptı. Ve operatörler charter seferlerle misafir getirmek için Kayseri'deki otellerimizde ciddi oranda anlaşmalar yaptılar. Otellerimizin sezon içerisindeki yoğunluğunun önemli bir kısmı yazdan zaten belirlenmişti. Ve ilk charter seferimiz de şehrimize indi. Şu anda misafirlerimiz pistlerde kayak yapıyorlar. Hafta içi de başka ülkelerden, Rusya'dan, Polonya'dan seferler başlayacak. Ve yılbaşında yaklaşık 3000-4000 civarında yabancı misafirimiz olacak Kayseri'de. Dolayısıyla yılbaşında otellerimizin doluluk oranları oldukça yüksek. Hemen hemen tamamı %100'e yaklaştı. Sezon boyunca da hem yurt dışından charter seferlerle hem de yurt içinden çok sayıda misafirimizi inşallah Erciyes'in bu emsalsiz atmosferinde misafir etmeye devam edeceğiz.